Kusura bakmayın, biraz netle alakalı biraz sıkıntım oldu. Hakkınızı helal edin. Kusuruma da bakmayın. Beklettim biraz. Bir 5 dakikalık bir gecikme oldu. Başta şöyle gireyim. Sözü fazla uzatmayacağım. Fazla da hani atar gider yapmayacağım ama her insanın bazı yaşadığı şeyler var. Gördüğü şeyler var. Tatlı şeyler var. Bu yüzden hani bazen şükürler olsun demek gerek. Kötüyü artık tanırım ben derken yalanı, dolanı koklarım işte kesin hani diye artık inanırken kendimi cin gibi görüp oldum ben artık diye düşünürken olamamış olan, içini açan, sevgisini sunan, asla uslanmaya ve annesinin bile onu dediği halde, gösterdiği halde kendini ondan alıkoyamayan, merhametini ve bu samimiyetsiz yüzyıla rağmen aşka, sevgiye ve insana olan güvenini bir an, bir an olsun bile bırakmayan, yaşama sevincini asla ellere kaptırmayan, biraz da salak sanılan içimdeki o çocuğa ve onun hiç uslanmamasına şükürler olsun. Evet, şükürler olsun. Filmlerde görseniz senarist abartmış denilecek senaryolarda bu sene fark etmeden yer almış olmasına rağmen yönetmeni bir kere bile sitem etmeyen, aşk sandığı sancıları şükredip aldığı yaraları başkalarının merhemi haline getiren ve iyiliği ibadet bildiğinden karşılığında gördüğü kötülüklere bile asla gücenmeyen, dostluğa ve aşka inancını evinde yemek, işinde destek verdiklerinin nankörlüğü karşısında kaybetmeyen, aslında maskelerle değil de yüreğinin ekmeğini yerken güzelleşen, her sabah aynaya bakarken de bana gurur veren kimliğime, kişiliğime, merhametime şükürler olsun. Şükürler olsun. Başkasında olanı istemeyen, hatta başkalarıyla paylaşmak hayaliyle yanıp tutuşan ve varlık ve refah için hiç durmadan didinirken kimseyi ezmeyi düşünmeyen, hak etmediğine, emek vermediğine, ter dökmediğine bile sahip olmak amacıyla yalana, dolana, insan kayırmaya, insan kandırmaya meyil etmeyen, sadece ama sadece çalışıp çabalayıp gerisini Allah'tan bekleyen, onun vermediğine de verdiği ve vereceği kadar bile minnet kesilen yüreğime ve o yüreğin bana yedirdiği ve kötü kalplerle bile paylaşmaktan gocunmadığım ekmeğime şükürler olsun. Şükürler olsun diyerek başlamak lazım. Çünkü şükrü gerçekten kaybettik. Şükürsüzlük İçinde yüzüyoruz. Böyle bir giriş yapayım dedim. Hakkınıza girdiysem de hakkınızı helal edin. Benim bir hakkım varsa da helali hoş olsun. Arkadaşlar sözü fazla uzatmayayım. Şöyle hani Marmaracılar işte bizi gönder, şunu gönder, bunu gönder diyorlar ediyorlar. Tabii ki herkesi göndereyim. Kimseyi burada hani zan altında tutmayayım. Ama sizden ricam yaklaşık 40 bin kişilik bir sayfam var. Elhamdülillah iyi ya da kötü 7 senemi verdim. Bunu başta belirteyim. 40 bin kişilik bir sayfada sadece 500-600 kişi bir videoyu beğenip ya da sadece belli konseptler, belli aralıklarla işte Marmara'yı kaçta dedi, işte Malatya nerede, işte şu nerede diye sadece belli klişe yorumlardan ibaret öteye gidemiyorsak yaptığım yanlışların farkındayım. Bugün de belirttim zaten, insanlara fazlasıyla güvendim bu zamana kadar. Ama bundan sonra ne kendimden ödün vereceğim, ne hayatımdan ödün vereceğim, ne fazla da tevazu, mütevazi olacağım. Tevazu sahibi olup mütevazi olacağım. Yanımda olan olsun, olmayan olmasın. Hep dedim, hep de diyeceğim. İşte yanındayım, arkandayım, sağındayım, solundayım. Laflar artık bana gerçekten hani çok klişe geliyor. Çok da böyle hani şey geliyor. Şu fonu kapatayım. Hakkınızı helal edin. Şöyle gireyim ben o zaman. Sizden ricam, eğer bu sayfayı beğeniyorsanız, eğer takip ediyorsanız, en fazla hani kimseden bir şey istemiyorum, istediğim de yok. Allah da zaten hani kimsenin bana haksız 5 kuruşunu nasip etmesin. En azından bir beğeni yapıp ya da oraya bir yorum yapabilirsiniz. Teşekkürdü, takdirdi ya da ne bileyim bir bugün artık çok güzel bir yorum vardı. Aslında bir yadırgama vardı. Benim aslında içimdeki bütün cümleleri, bütün söyleyeceklerimi oradaki kardeşimiz aktarmış oraya. Çok da beğendim. İlk defa birinin böyle uzun zamandan beri yorumuna yorum yaptım. Varsa bir eleştiriniz saygı çerçevesinde her türlü yazabilirsiniz. Sorun değil. Diyorum ya, kimse vazgeçilmez değil. Ahmet Yakut da vazgeçilmez değil. Hadi sözü fazla uzatmayalım. Gidelim bizim şu analizlere. Arkadaşlar Marmara'da bir deprem var mı? Hadi Marmaracıları gönderelim. Kimsenin hakkı kalmasın. Fazlasıyla zaten kota yiyoruz. Hep öyle diyorlar ya. Yazsan olmaz mı? Çizsen olmaz mı? Arkadaş olmaz. Bunu ben böyle yapıyorsam demek ki var bir bildiğim. Diyorum ya, bu benim emeğim, bu benim özverim, bu benim gecem, bu benim gündüzüm. Yani kimse beni burada hani kalkıp da eleştirmesin. Oturduğu yerden hop armut piş ağzıma düş demesin. Bırakın da biraz serzenişte bulunayım. Çünkü gerçekten bana böyle hani değişik insanları hayatından eliminasyon yapma çabasındayım. Marmara'da bir deprem var mı? Marmara'da bir deprem <clears throat> olma potansiyeli var. 3,5-4, 4'ün üstüne geçecek bir potansiyel yok ama gerek orta segment olsun, gerek Yalova açıkları olsun, gerekse Tekirdağ tarafları açıkları olsun, 3.2 ile 4.4'e kadar varacak potansiyeli oluşturacak kapasite var Marmara'da şu an. Çünkü elimdeki veriler ve diğer nasıl diyeyim ben size, Aldığım bütün istasyon verileri ve diğer hesaplamaları bunu gösteriyor. Marmara içerisinde bir aktivite var. Ama 4.4'ü geçecek bir, hani yanlışlıkla olsa 5'in üstünde bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Bu Marmara etkisi karasala bir şey yapar mı? Geçen işte Kocaeli'desin. Kandıra sallandı. Hiçbir şey demedim. Bakın arkadaşlar bir kez daha söyleyeyim. Kocaeli'deyim, İzmit'teyim. İşte bana 2 tane 3 tane deprem oldu. İşte 2.2 olmuş, 2.8 olmuş. Neden açıklama yapmıyorsun falan gibi böyle hani şeyler yapmayın. Ben zaten gerektiği yerde bunları yapacağım. Kocaeli'de, İstanbul'da, Bursa'da, Çanakkale'de, Yalova'da bir şey bekliyor musun karasal olarak? Ben özellikle Mustafa Kemal Paşa ya da Marmara Güney diyelim. Ben geniş tutacağım bundan sonra söylemlerimi. Yer vermeyeceğim çünkü yer vermeyenler daha değerli oluyor. Biz ilçeye kadar gidince mahalle artık mahalle ev adresine giriliyor. Marmara'nın güneyi yani Bandırma, Erdek, Mustafa Kemal Paşa o kısım iyi bakılması lazım. Karasal olarak da 4'ün üstüne çıkacak bir şey yok ama işte 2.6'lar, işte 3.8'ler gelirse Marmara Güney kıyı sahil şeridinden şaşırmam arkadaşlar. Gelelim yazılan çizilen yerlerden birine. Balıkesir. Balıkesir'de büyük bir deprem olabilirmiş. İşte Sındırgı, Bigadiç aktivasyonu var. Bugün de belirttim. Sındırgı'da bir deprem olduğu zaman Gediz grebeni, özellikle Gediz grebinin kuzeyinde Simav bölümü, bölgesi ister istemez hareketleniyor. Simav'dı. Ondan sonra Gedizli, Sındırgı, Bigadiç, yine Akhisar, yine Kırkağaç, Soma kısmı. Buralarda aktif olarak daha önce de belirtmiştim. Tabii ki okumuyorsunuz. Okuyanlardan Allah razı olsun. Onları tenzih ederim. Yanlış anlamayın. Orada açıkça belirtmiştim. Burada birçok fay var. Sadece gördüğünüz fayın ötesinde faylar var. Bu kılçal damarlara sıçradığında böyle ara ara küçük küçük mikro mikro depremler peş peşe yapar. Bir anda susar. Var mı bir şey kardeş? Bugün bir daha söyledim. Bir daha söyleyeyim. 5'in üstünde ben bir şey beklemem. O Kütahya, Balıkesir, İzmir, Manisa, Burdur, Isparta, Muğla'da dair Denizli'de özür dilerim. O kısımdan bir şey beklemem. Ama canlanacak gibi duruyor mu? Evet, duruyor. Bugün söyledim, yine söylüyorum. Özellikle Kütahya, Manisa, işte Balıkesir'in tam orta kısmı. Yani Bigadiç, Gediz, pardon Simav ve Akhisar'da dahil o üçgen bir. İkincisi Denizli, Tavas kısmı, Burdur, Bucak kısmı, oralara bakılması lazım. Ayrıca karasal olarak Muğla, Ula kısmına özellikle ama özellikle bakmak lazım. Buralarda ne beklersin kardeş? 2.2, 2.8, 3.6, 3.9 hatta ve hatta 4.7'ye kadar yükselme ihtimali var bu depremlerin. Görünen bu. Büyük bir deprem bekliyor musun peki? Batı ile alakalı bir şey bekliyor musun? Ya da İzmir'le alakalı ya da İzmir'in önünde, arkasında, sağında, solunda bir şey bekliyor musun?
Seferihisar'la alakalı bir şeyler söyle demişler. Öyle demişler. Herkese saygım var. Arkadaşlar Ege aktif. Midilli kısmı yani Ayvacık önü, Midilli'nin kuzeyi 1. İkinci Karaburun, İzmir Körfezi geçen de söylemiştim 2. Ayrıca Kuşadası Körfezi 3. Buralarda 5.2'nin üstünde bir şey beklemem. Şu anda beklemiyorum. Bunu da söyleyeyim ama aktifleşebilir. Arda arda gelecek 3.2 ile işte 4.4, 4.5 gibi değerler çıkarsa ya da 5.1 gibi bir şey çıkarsa şaşırmam. Beklediğim batıdan özellikle Akdeniz. Bakın bunu bir kez daha söyleyeyim. 12 adalar açıkları bayağı bir aktif. Akyarlar işte volkanik o kısmı herhalde aktif. Ki volkanizma ile alakalı çünkü yayınlarda da olsun, diğer depremsel verilerde de olsun. Gördüğümüz bu. Burada ne beklersin? Geçen de söyledim. 5.7'ye ulaşabilecek bu depremler Muğla açıklarında meydana gelir. İşte Muğla yıkar mı? İşte bize bir şey yapar mı? İşte denizde nasıl hisseder? Biz fazla sallanır mıyız? İşte yana yatar mıyız? Çamura batar mıyız gibi sorular artık kimseden duymak istemiyorum. Soracak olan varsa da yolunu açık edeceğim. Kimseye bundan sonra hani şey yapmayacağım. Arkadaşlar 5.7'de oldu Muğla'nın önünde. 6.6'da oldu Muğla'nın önünde. Bodrum depreminde. Hani açıklarda olan bir deprem karaya etkisi ne kadar açıkta olursa o kadar azalıyor. Bunu söyleyeyim. 5.7'ye varabilecek, belki 6'ya kadar zorlayabilecek 12 adalar ve Girit açıklarında bir deprem olma ihtimali özellikle bu haftadan sonra var. Dikkatli olmak lazım. Hani 5.5 gelir, şaşırmam. 5.7 gelir, şaşırmam. Bunu da söyleyeyim. Abi Burdur, Isparta ya da Antalya kısmında ne var? Az önce dedim Burdur, Bucak kısmı, Yazıköy kısmı, oraya bakmak lazım ki 71 yılında yaşanan o deprem sonrası, biliyorsunuz orada bir deprem olmuş 71 yılında. O deprem sonrası Fethiye Burdur fayıyla alakalı olarak da diyorum ya, Fethiye'den bir çizgi çekin ta Kütahya hatta Eskişehir'e kadar o bölgeyi baya baya bir sıkıştırıyor. Bunun sonucunda da Afyon'da da Burdur'da da Kütahya'da da belki Eskişehir tarafında da küçük küçük mikro ya da hissedilir depremler 3,5-4,5 arası depremleri görmeniz gayet ve gayet normal. Gelelim biraz daha kıyı şeridine. Anlattım, devam ediyorum. Adana'da bir şey var mı? Hatay'da bir şey var mı? Maraş depremi geliyor mu? Ki ben bunu defalarca dedim. Maraş'ta ben bir şey beklemiyorum. Adana'da, Hatay'da, şu an Osmaniye'de, Antep'te, Urfa'da, Adıyaman'da aman aman hani şöyle yakayım yıkayım büyüklüğünde bir deprem beklemem. Ama Adana Ceyhan olsun, Yumurtalık olsun, Adana Kozan olsun, Osmaniye Sumbaş olsun arkadaşlar. Ayrıca Gaziantep Şehit Kamil kısmında işte 2.2'ler, 2.8'ler olsun. Buralarda mikro değerde depremler bu haftadan itibaren özellikle Kahramanmaraş, Adıyaman ve Hatay o uzantıda 4.6'yı geçmeyecek depremlerde bu haftadan itibaren o kısımda görülme ihtimali var. Bu olası o Kahramanmaraş, Sincik, Adıyaman, Gerger işte o potansiyeli canlandıracak bir şey mi? Bence değil. Bunu bir kez daha söyleyeyim. Bu bir, tabii ki benim düşüncem. En iyisini bilen anlatır ama bence değil. Ama hissedecek depremler o kısımdan gelme ihtimali var. Ya uzun zamandan beri Elazığ sallandı, Malatya sallandı, işte sustu, ara ara patladı, çatladı, işte bir şeyler oldu, korktu. Elazığ'dan yazıyorlar, Malatya'dan arkadaşlar yazıyorlar, var mı bir şey? Geçen 3 nokta kaç olmuştu? 3.6 mıydı, 3.9 mu? Bir Elazığ depremi oldu. Dündü sanırım. Arkadaşlar bir kez daha söyleyeyim. Depremlerle yaşamaya alışmalısınız. Ki alışmak bu ülkede nasıl bir şey bilmiyorum ama en azından alıştırılıyorsunuz birçok şeye. En azından kaybolan ya da bulunamayan onca şeye alıştırılıyorsunuz. Giden gençliğiniz, giden işiniz, gücünüz falan derken neyse öyle böyle alıştırılıyorsunuz. Buna da alışmanız lazım. Tabii ki Allah korkumuz var. Tabii ki kader, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanıyoruz ama bunları bildiğimiz halde, Müslüman olduğumuz halde, çalmanın, çırpmanın, hak, hukuk yemenin haram olduğunu bildiğimiz halde, Ramazan'da ne kadar Ramazancılık ya da Müslümancılık, yani kimse beni yanlış anlamasın, senaryoları yaptığımız halde, ben de dahil, ben de kendime özel eleştiri yapayım. Herkes birbirinden korkuyor. Oturduğu evlerden değil. Kimse kusura bakmasın. Dobra dobra konuşayım. Hani çıkıp kelli felli insanların deprem anlatmaları ya da Ahmet Yakut'un ya da X, Y, Z kişinin deprem anlatması inanın umurunuzda bile değil, olmayacak da. Çünkü kafanızda bir şey var. Herkes bu haksızlığı yaptığı için bu ülkede kimsenin kimseye bir güveni yok. Kimsenin kimseye güveni olmadığı bir ülkede de herkes Allah'tan değil de en çok kuldan korktuğu için sonumuz bu hale geliyor. İşte Ahmet bir şey desin de biz de rahat yatalım. İşte Mehmet bir şey desin de biz de ayakta duralım gibi şeyler ortaya çıkıyor. Ben burada vazgeçilmez değilim. Tövbe haşa evliya değilim, ermiş değilim ama bildiklerimi söylüyorum. İnananlarla beraber olmak istiyorum. Bana inananlarla beraber olmak istiyorum. Öncelikle Allah'a inananlarla beraber. Bu yüzden hani gözünüzde, gönlünüzde farklı bir yere çekmeyin. Elazığ, Malatya, içinde şunu söyleyeyim. Özellikle Malatya, Doğan Yol, Pütürge, Elazığ, Sivrice hattı da dahil olmak üzere Malatya'nın kuzeyi, yani Hekimhan, Sivas bölgesi de dahil. Orası da olmak üzere 4.4'ü geçecek bir şey olmaz. Hani belki zorlasa bile 5'i en fazla görür. 5.0'ı görür en fazla. Ama ara ara 2.6'lar, 2.8'ler ya da 3.7'ler gelirse de şaşırmayın. Şu an için gayet normal. Bugün sabah da dedim, ülke hem Uzak Doğu'dan hem Asya'dan yani Asya'dan diyeyim, hem Avrupa'dan yani Batı'dan, hem Doğu'dan hem Batı'dan, hem de bir taraftan Güney'den böyle üç kollu bir baskı altında. Bu bir yerde patlayacak arkadaşlar. Anlayacağınız dilden konuşuyorum. Yanlış anlamayın. Bir kuvvet var, bir ivme var. Hani limonu bile sıktığınızda bir yerde en son çekirdekler pıtır pıtır atıyor. Bu çekirdekler çıkacak. Çıkacak. Ne zaman çıkacak? Benim zannımca bugün Nisan'ın 19'u, Mayıs ayıyla beraber bu çekirdekler çıkmaya başlayacak. Dörtlük depremler, beşlik depremler bu ülkede uzun zamandan beri olmadı. Uzun zamandan beri dünyada bir sismik sessizlik var. Ve gerçekten Şili, özellikle Şili, Peru bölgesi başta olmak üzere uzak doğuda, yani daha doğrusu Pasifik Ateş Çemberi'nde 7'nin üstünde çok yakın bir zamanda, ki veriler de öyle gösteriyor, bir deprem bekliyorum. Japonya'da buna dahil. O yüzden dikkat etmeliyiz. 7'nin üstünde bir deprem olursa da şaşırmam. Çünkü Fiji depremleri, Papua Yeni Gine depremleri, o bölgede olan derin depremler hep böyle dikkatimi çekmiştir. Onun akabinde bir de elimdeki diğer sayısal tahminler, diğer veriler de gösteriyor ki Pasifik Ateş Çemberi'nde 7'nin üstünde yine çok yakın bir zamanda büyük bir deprem olacak. Allah kimseye vermesin ama dünyanın kaderi bu. İşte Çin kaderi bu. Gelelim doğuya. Bingöl hakkında attın tuttun, video çekecektin, öyle yapacaktın, hani bir şey yapmadın etmedin. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yalan yok, yalana dolana da gerek yok. Uzun zamandan beri incelediğim o hat beni gerçekten kaygılandırıyor. Ben diyorum yine zamanı var. Ama dikkatli olmak lazım. Tabii ki diyorum ya, her zaman bilemeyeceğim belki. Bazı şeyleri başaramayacağım ama bence zamanı var. En azından diyorum ya, şu Nisan periyodunu atlatıp Mayıs periyodunda geleceğe doğru bakmak lazım. Çünkü Akdeniz'deki her deprem Doğu'yu da etkileyecek. Şu Akdeniz olayını çözmemiz lazım ki önümüzde o Doğu hem de Kuzey Anadolu fayının aktivasyonları neler çıkaracak önümüze, onu hep beraber göreceğiz. Erzurum, Erzincan, hani Iğdır'dan yazıyorlar. Sağ olsunlar arkadaşlar. Ağrı'dan yazıyorlar. Türkiye'nin Allah şükürler olsun hani birçok yerinde artık dostumuz oldu. Oralar hakkında da hani ne diyeyim? Ya genel bazda şöyle olayı kapatayım. Fazla da vaktinizi almayacağım. Yanlış anlamasın kimse. Arkadaşlar ben bu haftadan sonra, özellikle ben bu hafta ve sonrasında özellikle Akdeniz, 12 adalar, Girit bir. İkincisi açıklar. Karasal olarak Balıkesir güneyi, Simav, Denizli kısmı 2. Buraların büyüklüklerini söyledim. Üçüncüsü İran depremleri haşır haşır olurken bizim hala doğudan bir şey gelmiyor. Van, Muş, ve Bingöl tarafı da dahil olmak üzere dikkat edilmesi gereken yerler arasında. Burada da 3.3 ile 4.6, 4.7 varabilecek depremler olma ihtimali var. Bu yüzden sınır bölgelerimize de bakacağız. Kardeş başka bir yerde bir şey demiyorum. Geçen bak Çorum'da oldu. İşte pardon Çankırı mıydı, Çorum muydu? Oldu. Dodurga'ydı. Evet. Dodurga'da bir deprem oldu. Onu işte söylemedin, edemedin. O gün de spam yemiştik sağ olsun. Çok beni seven arkadaşlar var. Spam nedeniyle de giremedik, edemedik. O yüzden ben artık YouTube'a biraz daha kendimi çektim. Oradan bir şey bekler misin? Hayır, beklemiyorum. Büyük bir şey beklemem. Hani orta kesim, özellikle hani Çankırı, Çorum, Ankara, o, bu, şu, arka alta kadar gelirseniz 4.5'u geçecek bir şey yaşamaz. Ama diyorum ya, Batı'nın önemli yerlerini söyledim. Doğu'nun önemli yerlerini söyledim. Marmara'da büyük bir şey beklemediğimi söyledim ama Marmara canlanacak gibi şu önümüzdeki Mayıs periyodunda özellikle dikkat edilmesi gereken bir sürece giriyor bence ülke. Bu yüzden diyeceklerim bu. Aklınız, algınız ne yönde gidiyor bilmem. Kime inanıyorsunuz onu da bilmem. Herkese saygım var. İstediğiniz herkesi takip edebilirsiniz, ona da saygım var. Her şeyi diyebilirsiniz, ona da saygım var. Tabii ki saygı çerçevesi içerisinde. Bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Ahmet Yakut gelip geçici bir fani. Kocaman bir hiç. Sizler de öyle. Herkes öyle. Baştaki de öyle, sondaki de öyle. O yüzden hani gönül kırmaya bilmiyorum ne kadar yaslanırsanız ama öyle bir zamandayız ki o küçük virüs aslında bize gönül kırmaya değil de gönül almaya biraz itmesi lazımdı. Ama diyorum ya, insanlar fazlasıyla sanallaştı, fazlasıyla o maskelerden çok farklı maskeler takmaya başladığı için çok yapmacık geliyor her şey. Bu yüzden bundan sonra benim dediklerim, benim bildiklerim o diyorum. Başka da bir şey demiyorum. İşime geleni tutarım, işime gelmeyeni sallarım. Hani benden önemli bir şey yok bundan sonra. Bunun farkına vardım. Şu son yaşadığım olaylar, insanlar, hani böyle SMA'lı çocuklara yardım etmem, onun karşılığında işte farklı şeylerin gelmesi falan. İnanın yaptığım işten de güçten de vazgeçmem. Yanımda olan zaten olacaktır. Olmayan da Allah yolunu bahtını açık etsin. Kimseye karşı bir kötülük düşünmedim. Kötünün bile elinden tutmaya çalıştım ama onlar kendi kötülüklerinde boğulsunlar inşallah. Sözü uzattıysam hakkınızı helal edin. Kısa ve özetle diyeceğim şu. Bu haftadan itibaren özellikle Akdeniz açıklarına, Batı karasallığı olarak Balıkesir, Güney, Simav, Denizli kısmına ve doğuya az önce söylediğim gibi bakmak lazım. Değerleri de verdim. Takdir Allah'ındır. Göreceğiz bakalım. Hak şerleri hayreyler. Zannetme ki gayreyler. Görelim Mevlam neyler. Neylerse güzel eyler deyip bitirelim.
Hepinizi öncelikle Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Gerçekten şu dünyada takılacak hiçbir şey yok. Takan da gidiyor, takmayan da gidiyor bu dünyadan. Hani deprem olacak, çocuğum var, nasıl kaçacağım, nasıl edeceğim? Herkesin kafasında bir soru. Öbür tarafta, yani daha doğrusu öldüğümüz anda kimse yanımızda olmayacak. Ne çoluk olacak, ne çocuk olacak, ne ana olacak, ne aşk olacak, ne baba olacak, ne şu olacak. O yüzden kendiniz için bir şeyler yapın. Kendiniz için yaşayın. Kendiniz için güzel şeyler yapın. Bunu fazlasıyla öğretti bana hayat. Öğretti, çok iyi öğretti sağ olsun. O yüzden kendiniz için en başta yaşamayı öğrenin. Hakkıyla yaşamayı öğrenin. Allah için yaşamayı öğrenin. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.